Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Olcay Karadayı. Kocaeli Gebze'de yerimiz. Köşkçeşme'de. Arkadaşımız bizim devamlı müşterimiz. Gebze'den geliyor. Şu an kilometre saatinin alt kısmının tamirini yapacağız arkadaşlar. Şu an aracın normalde sıfırlıyor ama giderken saymıyor. Bunun tamirini yapacağız. Şurayı açtık. Burayı açtıktan sonra da bunu alıyoruz. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim sizlere. Bu cam düğmesi çerçevelerinin üretimini de yaptık. Bilginiz olsun. Sağ ve sol. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi diğeri neredeydi? Burada. Vidalarını söküyoruz. Bunları ayrı koyalım. Arkadaşlar kilometre saati tamirini de yapıyoruz. Bilginiz olsun. Bizi YouTube'dan, Garaj 67'den takip edebilirsiniz. Facebook'tan, Toyota Corolla orijinal yedek parçalar sitesinden, Karadayı Çıkmacılık olarak da yazabilirsiniz Google'a. Bunun burada 4 tane vidaları vardır. O vidaları çıkarttıktan sonra da vidalar 4 tane vida burada vardır. Aynı vidadır sonuçta ama bundan önceki çıkarttığımız vidalarda farklı olduğu için onları karıştırmayın arkadaşlar. Sen çok sıkmışsın bunu. Aşırı derecede sıkmışsın. <laughs> Ne yaptın sen bunu böyle? Arkadaşımızın aracı maşallah. İlk önce herkes bir maşallah desin yani. Çünkü Gebze.